Merhaba, programa hoş geldiniz. Hep söylüyorum, Türkiye'de siyasi analiz yapmak kolay bir şey değil. Çünkü karşınızdakinin konuşmasının üzerine bir şeyler söylemeniz gerekiyor. Onun söylediklerinden bir şeyler çıkartmanız, ona göre bir yorum yapmanız gerekiyor, analiz yapmanız gerekiyor ama zorlanıyorsunuz tabii. Mesela bir hafta oldu mu bizim şahıs uzaya gideli? Bir hafta anca ya oldu ya olmadı. En çok özlediğim yemek güveç demiş bir haftada. Tabii böyle bir şeye nasıl analiz yapacaksınız? Bu adamı neye göre değerlendireceksiniz? Bir Türk olarak ya da Türkiye'li olarak uzaya gönderdiğimiz ilk adam. Parayı bastırdı gitti adam. Tabii güveç diyecek. Ne diyecek? Uzayda Alaturka tuvaleti özledim de diyebilir. Ne bileyim ben. Kese de isteyebilirdi yani hiç. Bir tellakla beraber tellak niye yok uzayda diyebilirdi. Güveç özlemiş. Ne kadar zamanda? Bir haftada. Tabii yani liderin nasıl diye bakacaksın. Erdoğan ne demiş? İmamoğlu lüks yerlerde oturuyor, halkımız çürük evlerde oturuyor demiş. Günlük masrafı sarayın 33 milyon muydu? Ya güldüğüme bakmayın, küfretmemek için gülüyorum. Ama senin reisin böyle söyleyince sen de güveç özlersin bir haftada. Özleye özleye güveç özleyebilirsin. Ya da bugünlerde çok konuşulan pavyon dansı da özleyebilirdin yani. Herkes pavyon uzmanı oldu mesela. O kadınların, o genç kadınların, o genç kızların, hatta 18 yaş altı genç kızların hangi şartlarda orada olduklarını bilmeyen, neler çektiklerini bilmeyen, nasıl çocuk büyüttüklerini bilmeyen toplumu odaklandı bir pavyon dansına böyle. Müthiş bir şekilde. Dizi ancak böyle konuşulurdu. Hakikaten çok iyi bir reklam. Ama senin reisin işte sarayda yaşayan ve bir takım yerlere de saraylar yaptıran, esas Üsküdar'daki, Çamlıca'daki evinin altını hastaneye çevirttiren, milyar milyar dolarlarla oynayan reisin İstanbul Belediye Başkanı çarık çürük evlerde halkını oturtuyor. Kendisi sarayda lüks yerlerde yaşıyor diyebiliyor. Ve bu halk da bunu alkışlıyor. Tabii yani hepsi birbirinden beraber paralel gitmiyor mu? Belki kızacaklar ama istedikleri kadar kızsınlar. Mehmet Altan Türkiye'nin nasıl bu noktaya geldiğine şaşırmış. Evet, şaşırmış. Yetmez ama evet diyen, 12 Eylül referandumunda 12 Eylül'e hayır anayasasının olduğunu söyleyen ve ona yetmez ama evet diye şey yapan akademisyen, profesör 12 Eylül Anayasasına hayır dediğini zannederken YÖK'ün izin verdiği ölçüde profesör olan Mehmet Altan ya da diğerleri, Mehmet Altan'ı bırakın şimdi. Bütün akademisyenler, yetmez ama evet deyip o anayasaya evet diyen akademisyenler. YÖK'ün izin verdiği ölçüde YÖK size o sistem öyle demeniz gerektiğini izin verdiği için yaptınız siz onu. Bakın YÖK o anayasanın değiştikten sonra Boğaziçi'nde olanlara bakın. Diğer üniversitelerdeki rektörleri, şeyleri kimlerin tayin ettiğini, kimin tayin ettiğine bakın. Aynı işte o belediye başkanı sarayda oturuyor, lüks yerde oturuyor. Halkımız orada kalıyor dediği gibi. Hiçbir farkı yok. Sendikacı arkadaşlarımıza bakalım. Sadece akademisyenlere değil, yetmez ama evet diyen. Grevle beraber lokavtı da o anayasada evet diye kabul eden sendikacı arkadaşlarımıza bakalım. İşte o Erdoğan'dan hiçbir farkınız yok konuştuğunuz, açıkladığınız. Bunlara bakalım. Hapisten çıktıktan sonra 3 kere söyleşi yapmak için Artı TV'de Mehmet Altan'a telefon açtım. Üçünde de avukatının şimdilik uygun olmadığını söyledi. Sonra nasıl olduysa birden uygun oldu. Benim ayrılacağım dönemde, tabii bağlantısı yok onu söyleyeyim. Sadece aynı döneme denk geldiği için söylüyorum. Avukat uygunluk verdi ve Artı TV'de program yapmaya ve yazı yazmaya başladı. Uygunluğu kim nasıl belirledi bilmiyorum. Ama onların bir uygunluk, onların bir demokrasi anlayışı var. Onların bir sosyal çevreye bakış açıları var. Hiçbir birbirinden farklı değil esasında. İşte o yüzden birisi bilmem ne yemeğini bir haftada özlerken uzayda, öbürü YÖK'e rağmen nasıl anayasaya ve Erdoğan'a siyasette bu kadar buluştuğunu anlamazken, avukatı programa çıkmasına izin vermezken kendi birdenbire program yapmaya başladı. Sonra da bana telefon açtı aynı gün, son yazımın olduğu gün. Tam da ben başlayacakken ya çok üzüldüm ayrılmana diye. Ben dedim ki Mehmet, bu kadar liberalle ben aynı yerde yapamayacağımı bilmen lazım. Sadece o mu? Sonra Cengiz Çandar'a telefon açtım. Çok önemli bir konuydu. En iyi ondan konuşacağım. O da dedi ki ya hakikaten çok iyi tespit etmişim. Bu konuyu en iyi benden konuşabilirsin. Ama ben bu ara programlara çıkmama kararı aldım dedi. Sonra bir baktım başka bir kanalda o konuyla ilgili konuşuyor. Ben yasaklıydım çünkü o yetmez ama evetçilere karşı çok ciddi yazılar yazmıştım o dönemde. Sonra da televizyon yasağı kendisine koydu. Mesela her şey kalktı, milletvekili oldu.
Her şey kalktı. Sendikacılar grevle beraber lokavtı kabul ettiler o anayasa değişikliğinden. Doğrudur dediler, böyle olması gerekiyor. Biz sendika olarak grev yapacaksak bunlar da lokavt yapmalı ki bizim sendikanın yaptığı grev hiçbir işe yaramasın. Lokavt yaptığında bizi işten kapının önüne koyabilsin. Demokrasi dediğim böyle olmalı. Bir ondan bir ondan olmalı. İşte hep tartıştığımız nokta ve benim ve benim gibi düşünenlerin azınlıkta kaldığı nokta. Faşizmin propagandası yapılması demokrasi değildir. Şeriatın propagandasının yapılması demokrasi değildir. İşte demokrasi dediğinizde, bunlara demokrasi dediğinizde yetmez ama evet deyip oyu basarsınız. Ama anayasada olmayan YÖK hala devam etmektedir. Bugün de devam etmektedir. 13 yıl mı geçti? Hala devam ediyor. Kalktı mı 12 Eylül? Ergenekon'u NATO'cu komutanlarla beraber yargılarken, hapsederken askeriyeyi alt ettiğini zannedersiniz. Hayır, başka bir komutanın izni alarak yaparsınız. Ondan sonra onları affederken, beraat ettirirken sizden darılırlar. Çünkü başka bir komuta kademesinin gücünü alarak öbür komuta komitesini alt etmeye çalışıyorlardır. Esasında asker her zaman yetki olarak orada duruyordur. Siz de dersiniz ki bak askere karşı çıkıyor. Kimi arkasına alarak askere karşı çıkıyor? Askere alarak askere karşı çıkıyor. Siz de buna demokrasi dersiniz. Bugüne kadar gerçekten sustum yetmez ama evetçiler için. Benden programa çıkıp çıkmamaları çok da önemli değil. Bunu bir şeyleri anlatmak için söyledim. Biz Artı TV Artı Gerçeği ilk kurduğumuzda daha sonra işte ortalarında Celal Başlangıç'la tartışırken, yani tartışma dediğim medeni bir şekilde. Bizim milletimiz çünkü tartışmayı kavga zannediyor. Hayır, tartışırken onların ortak bir paydası olan bir şeyi söyledi. Dedim ki ya nasıl Erdoğan'ı böyle algıladınız? O zaman demokrattı dedi. O zaman şunu anladım. Bunlarla tartışmanın çok bir faydası yok. Çünkü o zaman biz hatalıydık demeyi asla kabul etmeyen bir kesim var karşımızda. O zaman doğru olan onlardı. Bizim yanımızda aynı Doğu Perinçek'in dediğinden bir farkları yok. Doğu Perinçek de zannetti ki AKP ve Erdoğan birdenbire işte İşçi Partisi, daha önceki Vatan Partisi var. İşçi Vatan hangisi önceyse işte onların yanına geldi. İşi gücü yoktu.
O yüzden Erdoğan diyor ki işte kendi sarayını görmeden aynı akademisyenler gibi, aynı gazeteciler gibi basın özgür olacak, bilmem ne olacak falan filan. Pasaport alınımı sadece mahkeme karar verecek. Hadi canım, ben hala alamıyorum. Mahkeme kararıyla değil. O dönemki başbakanlığın gizli bir emriyle alamıyorum hala. O başbakanlık emri şu anda Cumhurbaşkanlığı emri. Nereden mi biliyorum? Çünkü o dönemde ben mahkemeye olan ifademi Fransa'da verdim. Adalet Bakanlıklarının yazışmaları sayesinde. Aranmıyordum, ifade eksikliğim yoktu. O dönemde çalınan pasaportumun yerine yenisini almak istedim. Hayır, veremiyoruz dediler. Neden? Gizli bir emir var, bilemiyoruz. 2017 ya da 2018. Alamıyorum hala. O yüzden tekrar ilticaya başvurdum. Türkiye'ye dönmemek üzere tekrar Fransız ilticasına başvurdum. Ne oldu? 12 Eylül referandumunda yapılan şeyler, pasaportların verilmesi hani kolaylaştırılacaktı. Sizler alıyor musunuz? Alıyorsunuzdur. O yüzden işte bir cumhurbaşkanı, inandıkları cumhurbaşkanı, o dönem doğruydu dedikleri cumhurbaşkanı çıkıp sarayda oturup sonra deyip İmamoğlu lüks evde oturuyor, halkımızı çöplük evlerde barındırıyor. İşte netice dediğiniz budur. O yüzden işte, adam da güveç istiyor. Bir haftada güveç istiyor. Çünkü öyle bir adam gönderiyorsunuz ki bundan fazla söyleyeceği bir lafı yok. Bunu marifet olarak söylüyor. Bunu marifet olarak söylüyor. Öbürü de nasıl bu hale geldi bu Türkiye diyor. Biz bu kadar demokrasi mücadelesi vermişken nasıl olduk böyle? Evet. Programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.